Dur. Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım iyisinizdir. Bu sizlerle beraber e, Among Us oynuyoruz. Evet. Şimdi fit mi? Girdi mi? Giriyor şu an abi. Abi inşallah aralarına alırlar beni. Ya of ya abi, neden girmiyor? Ben anlamıyorum. Ya oha, giremiyor. Zalim kız. Buna giren arkadaşlar. Buna girdi. Senin kısalım oyunu. Heh. Evet arkadaşlar, oyuna, oyuna girdik. Öf ya. Bunu ne yapacağız ya? Oğlum ben niye bu kadar hızlı gidiyorum ki? Neyse. Hadi oyunu başlat. Ya amına kodum çık ya. Öf. Başkasına girelim. Bu ama. Girmiyor abi, niye girmiyor? Anlamıyorum. Neyse. beş. Ah, giriyor bunu. Heh, oyuna başladık. Şimdi arkadaşlar inşallah impostor olurum. Daha yeni geleceğim aslında ama. Olmadım mı? Oğlum ben neden yeşil, yeşil renkteyim ki? Neyse. Ama yapalım. E ne oldu şimdi? Neyse ya, çıkalım bundan. Oğlum kim impostor? Abi kim impostor? Tamamlanmıyor oğlum. Dur şunu tamamlayalım. Abi şifre ne ya? Yok. Abi ben şifreyi bilmiyorum. Aa, kamera. Yok, kameradan hiçbir şeye bakmayacağım. Dur. Dur abiciğim şuradan. Abi. Jet mi? Aha, ne oldu? Nasıl kazandık ya? Neyse. Evet arkadaşlar. Em, inşallah bol bol like atarsınız. Neyse. Oğlum bak. Benim impostor seçmeyi size ağzını kırarım bak. Aa, polis adam. Neyse. Adam polis olmuş ya. Lan. Abi kim sıkıntı ya? Neyse. Oğlum hadi. Hadi bir oyuna başlayalım ya.
E oyuna başlamadık da. E öyle oyuna başlıyor. Ben hatımı değiştireceğim ben. Bu olsun ya. Stars, Stars, herkes Stars diyor. E hadi Stars. Hadi, hadi, hadi. Hadi başlatın ya. Ama videodayım, başlatın hadi. Hadi be. Oğlum, oğlum mal mı ya bu? Başlat. Başlat, başlat. Oğlum ya. İmpostor olmadım. Tamamdır. Dur abicim. Bunu tamamlamıştık değil mi? Hiç kimse yok burada, tamam. Ya toplantıya mı çağırdın ya? Neyse. B J K. Bu kim ya? Neyse. Arkadaşlar bu videoda bol bol like istiyorum. Heh, tamamdır. Jet. Ben Jet'i seçtim. Son iki saniye mi bekleyeceğiz? Yuh ya. Neyse. E hadi. Impostor kim ya? Hadi impostor hadi. Hadi hadi beni seçin ya impostor olarak. Oğlum, benim, oğlum ben impostor değilim. Hayır. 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 Bak impostor değilim ben. Bak impostor değilim. Bak impostor değilim. İmpostor değilim. Oğlum. Oğlum niye benim seçiyorsunuz? Ya Allah belanı vermesin sizin ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hayır. Aha. B J K mi? Herkes B J K'yi seçti lan. Neyse. Oyuna başlıyoruz. Tamamdır abi. Heh. Şöyle abi bir gidelim biz. Olmak gidemiyorum ya. Dur abiciğim, şuradan bir kamera yok, bakamıyoruz. Tamam. Görevleri yapamıyoruz sanırım. Tamam. Bakamıyoruz şuna. Bir dakika lan. Aa, burada görev var. Aa, burada benzin var, dur.
E ne oldu şimdi? Dur abicim ya. Ya evet arkadaşlar, çok konuşmadığım için özür dilerim. Evet, kusura bakmayın yani. Ama oynay bunu yapamıyoruz. Dur. Başka bir görev yapalım. Bu ne? İnternet şeyi. E ne oldu şimdi? Oğlum ne oldu lan? Oğlum Mia çağırmış. Tamam. Böyle tamam. Jet jet katil sanırım. Hmm. Aha. Kendimi seçmeyeceğim. Mayo, Mio. Mio, Mio, Mio. Mio seçin. Mio seçin. Ha. Hayır. Bak beni seçmeyin. Hayır bak. Hayır bak. Dört kişi beni seçmesin. Hayır. Hayır. Dört kişi beni seçmesin. Hayır. Ay başlamadık hala oyuna. Hadi ya. Hadi be. Daha videodayız ya. Öf. E hadi. Tamam, vote hadi. Hadi be, birbirini seçin ya. Ay beni seçmeyin. Beni seçmeyin. Beni seçmeyin. E hadi be. Oğlum. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Oğlum ne diyorsun ya bu? Hadi be. Sabahtan beri oyuna başlamadık. Kimse. He tamam, beni seçmiyorlar. Tamam. Çok güzel, beni seçmediler. Kim seçtiler? O berabere ya. Yok, berabereymiş. Tamam. Bu turu bulamadık hala ama neyse. Dur abi şunu şu. Ah, görev var. Tamamdır abi, görevi tamamladık. Şu, şu oklarda görev tamamlamamız lazım. Şu, şu oklar görevi gösteriyor. Tamam, şunu bir tamamlayalım. Tamamdır. Bunu tamamladık. Aylarda görev varmış. Dur bakalım. Dur abicim bakalım bakalım bakalım. Aa, görev var. Aa, kardeşim bunu ben tamamlayayım. Tamam abi, hadi hadi. Tamam, yüzde yüz oldu. Aa, şunu tamamlayalım bir. Tamamdır. O görevleri tamamlayalım biz. Hadi. Tamam. Heh, tamamdır abi. Orada görev var bir tane, ona bakayım bir. Toplantıya çağırdı. Neyse. Hmm, e hadi.
Ay olmuyor. Hadi be. Küçük dur. Buradan bir küçük diyeyim. Küçük. Neyse. Hadi be. Tamam. Ee, hayır, hayır, hayır. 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 No. No evil. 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 Hayır. Hayır ben değilim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bak ben değilim. Vallahi ben değilim bak. Ya sus. Ya sus. Ben değilim. Ay bak ben değilim. Bak ben değilim. Ben değilim. Ya ben değilim bak. Ben değilim. Bak ben değilim. Bak ben değilim bak. Ya ben sizin yaptığınız şey ya. Ay. Oh tamam abi. Tamamdır. Şimdi görev bakalım abi şuradan. Hemen görev yapalım. Dur. Şuradan bir teslimat edelim. Hadi be. Heh, tamam. Heh, oldu. Tamam abi. O işaretlerini takip falan. Ya elektrikler mi kesildi lan? E onu nasıl yapacağız biz? Onunla göre mi nasıl yapacağız? Oğlum kendi kendine şey yapıyorlar ya. Elektrikler kesildi. Ha, elektrikler kesildi, dur. Biraz görevi tamamlayalım. Tamam. Heh, görevi tamamladık abi. Şimdi dur. Ok işaretlerini takip edelim. Hadi. Heh, burada görev varmış. Heh. Ne en kolay görev ya. Neyse. Lan yanlış. Lan! Dur yanlış. Dur şunu yapamadım. Tamamdır. Pizza, çörek. Aynısını söyledim. Neyse. Burada pizza var. Burada bir tabaklar falan var. Neyse. Alarm gibi buton. Tıklayayım mı? Yok tıklamayacağım ya. Ya tıklayayım ya. Öf, tıklayayım. Adam tıkladı ya. Neyse. Neyse oğlum ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve hoşçakalın ve bay bay.